Sevgili arkadaşlar, Türkiye'nin ilk ve tek boy, boy uzatma, genetik saç dökülmesi gibi kavramların yanı sıra kişisel gelişim, eğitim kariyer, moral motivasyon ve özellikle yabancı diller gibi kavramlara da yer veren Hayatın Hileleri kanalından hepinize merhaba. Ben Deniz Bora Baydar, namı diğer Bora abiniz. Zaten artık çoğunuz beni tanıyorsunuz. Beni tanımayanlar, hayatında ilk kez görenler için bir hatırlatmam olacak. Abone olmayı unutmayın. Çünkü devamı gelecek. Kişisel Instagram hesabımdan içeriklerimle alakalı çekilişler, reels'lar, anketler, duyurular paylaşıyorum. Sizlerle mümkün olabildiğince samimi ve içten ilişkiler kurmaya çalışıyorum ve mesajlarınıza mümkün olabildiğince hızlı geri dönüş yapmaya gayret gösteriyorum. Çünkü diğer YouTuber'ların ya da işini nefret ederek yapanların, her gün işe, okula lanet ederek, şikayet ederek gidenlerin anlamadığı ve onları bizlerden ayıran, bizleri de onlardan ayıran bir şey vardı. Samimiyet, içtenlik, yaşama sevinci, umut. Çünkü biz şerefiyle, dürüstlüğüyle bir şeyler yapmaya çalışan insanlardık. Ben büyüklerimden öyle gördüm. Babamdan öyle gördüm. Annem babam avukattı. Şerefiyle bir yerlere geldiler. Şerefiyle, alın terleriyle para kazandılar. Sevdikleri işi yaptılar. Ve yaptıkları işi de sevdiler. Fakat şimdi günümüzde bakıyorum, gençlerle konuşuyorum. Tamamen bir öğrenilmiş çaresizliğe kapılmış herkes. Herkes öğrenilmiş çaresizliğe kapılmış. Ben yapamam ki deyip kağıt parçalarını atıyorlar köşeye. Ben yapamam diyor. Benim yeteneğim yok diyor. Vaktini öldürüyor. Başka şeyler. Başka tatminler peşinde koşuyor. Sonra başka yollara savruluyor. Bakıyorsun, çoğu savrulmuş. İnsanların çoğu savrulmuş. İnsanların çoğu başıboş. Yaptıkları muhabbetler boş. Sıkıldım. İhtiyacından fazlasını yiyen insanlardan da sıkıldım. İhtiyacından fazlasına eğlenen insanlardan da sıkıldım. İhtiyacından fazlasını çalışan insanlara ihtiyacımız var. Gelecekteki çocuğumuza en iyi imkanı vermeye gayret göstermeliyiz. Bazılarımızın aileleri güzel imkanlar sunabildi. Ben yurt dışlarına gidebildim. Evet. İngiltere'ye gittim dil okuluna. İtalya'ya gittim. Orada İtalyancayı ilerletmeye çalıştım mümkün olduğunca. Yunanistan'a gittim. Orada Yunanca konuşmaya çalıştım. Fakat Yunancayı çok sevmiyordum açıkçası.
Şu anda bak, ikinci üniversiteyi okuyorum. Fransızca öğretmenliği. Çünkü öğreterek hayat bulan insan. Öğreterek öğrenen ve öğreterek de yaşama tutunan, motive olan bir insan. Bu bir güdü. Bunu bizim dışımızdaki kimse anlamaz. Neden boyumuzu uzatmak istedik? Çünkü çocuğumuza en iyi mirası bırakabilmek için. Neden genetik saç dökülmesine savaş açtık? Kendi genimize savaş açtık. Çünkü benim babam keldi. Benim babam keldi. Ben çocuğuma kelliği miras olarak bırakmak istemedim. Neden kiloma dikkat ettim? Neden? Çünkü hem zayıflık, işte onu da çok söylüyorlar. Tenisten ayrıca gelir kazanıyordum. O da benim kariyerimde bir basamaktı. Onu da arzuluyordum. E, tenisin ek iş olarak hayatımda kalmasını. Hem de çocuğuma dinamik bir baba. Çünkü benim gördüğüm baba figürü jenerasyon farkı itibariyle arada ciddi bir yaş farkı var. İhtiyacından fazlasını yiyen ve televizyon başında tıkınan bir adamdı. Birçoğumuzun babası da öyle. Kel, göbekli, ihtiyacından fazlasını yiyen. Biz öyle babalar olmak istemiyoruz. Biz çocuğuyla her daim ilgilenen, çocuğuyla arkadaş gibi, çocuğuna yaşam sevinci, umudu veren, çocuğunu aşağılayarak bir şeylere motive etmeyi, senden adam olmaz mı diyerek motive etmeye çalışan değil. Boy uzatma macerasında da, kilo verme macerasında da, genetik saç dökülmesi macerasında da ortak bir parolamız vardı. Neydi? Çevrenin söylediklerini dinleme. Genetik saç dökülmesinde uzmandan, doktordan yardım al. Evet. O da önemli çünkü. Adam biliyor. Kan değerlerine baktırman lazım. Bunlar önemli şeyler biyolojik olarak. Çünkü senin geleceğini, akıbetini etkileyecek. Bu arada dutasteride tekrar başladım. Genetik saç dökülmesi tedavim de devam ediyor. Onu da söyleyeyim. Zaten anlaşılıyordur. Ama dinlemeyin. Çünkü hayat bunlarla doludur. Hayat bu tarz insanlarla doludur arkadaşlar. Başkalarının moralini bozarak kendilerini iyi hissetmeye çalışırlar. Ama bu insanların bilin ki günün sonunda elinde hiçbir şey olmaz. Elinde olan şey sadece yalandan bir tatmindir. Keşke, keşke, keşke demektense, çünkü görüyorum, okuldan kaçan çocukları görüyorum. Okuldan kaçıyorsunuz. Okuldan kaçmayın. Elbet bir disipline girmeniz gerekiyor hayatta, değil mi? Çalışmadan bir şeyler olmuyor, değil mi? Kendi işinizi yap, yapsanız dahi bir disiplin olması gerekiyor, değil mi? Ama bunu severek yapmak önemli işte. Burada çünkü yorumlarda ben bu videolara değer gösterdim. Tek bir yoruma bile çok değer gösterdim ben. Alperen Duymaz'ın boyunu inceliyor. Adama bak ha dediler. Halbuki Alperen Duymaz'ın boyunu incelemek Benim için gönül bağı içeren bir semboldü. O insan oraya yazıyorsa Reis Alperen Duymaz'ın boyunu inceler misin? Ben onu yapmak zorunda hissederim kendimi. Ben değer verdim çünkü. Yaptığım işe de aman boy inceliyoruz ya bu ne ya ha demedim. Yaptığım işe de değer verdim. Beni dinleyen insanlara da, bana vaktini ayıran insanlara da değer verdim. Sizin de hayatta böyle olmanız gerekiyor. Size değer veren insanlarla ve size değer veren işlerle beraber. Hiçbir zaman kendim deneyimlemediğim ya da gözlemlemediğim bir şeyi anlatmadım. Hiçbir zaman. Boy uzatma dediysem uzatıp anlattım. Kamera karşısına geçtim. Saç dökülmesi. Tedaviye başladıktan sonra, araştırmaları yaptıktan sonra, uzmanlarla konuştuktan sonra geldim kamera karşısında anlattım. Dilleri, her dile B bir seviyesinde orta seviyeye geldikten sonra on beş dakikada İtalyanca öğrenme videosunu çektim. Gidip oraya tecrübe ettikten, İtalya'ya gidip orada natif insanlarla, yani ana dili İtalyanca olan insanlarla konuştuktan sonra orada havaalanında biletleri kendim ayarladıktan sonra, otelde rezervasyonu kendim yaptırdıktan sonra, orada İtalyanlarla sosyalleştikten sonra kamera karşısına geçip İtalyanca nasıl öğrenilir videosunu çektim. Ve şimdi günümüz şartlarında bir dili belgelemek ve herhangi bir diploma sahibi olmak sizi bu ülkede olsanız da çok rahatlatacaktır. Çünkü bakıyorsunuz herkes şikayet ediyor. Sorumluluklarından şikayet ediyor ve lanet alarak, ederek yapıyorlar. Lanet ederek yapıyorlar. Lanet ediyorlar. Çünkü sizin öyledir. Babanız eve geldiğinizde poşetleri taşır ve lanet eder, şikayet eder hayattan. Of bu ne biçim hayat, of of of. Ya yarın bir gün ileride poşet taşıtan adamlardan olmanız gerekiyor ki onun için de çok çalışmanız lazım. Ve o poşet taşıtan adamlar olmak için bir süre poşet taşımanız gerekiyor. Ve o poşeti taşırken poşet taşımaktan keyif almanız gerekiyor. Bizi diğer insanlardan ayıran şey sorumluluklarımızı eğlenceye dönüştürmek ve yaşam enerjimizi diri tutmaktır. Kendimize özeni ihmal etmemektir. Sadece fiziksel olarak değil, psikolojik olarak, mental olarak. Kendimize iyi davranmaktır. Çevremize iyi davranmaktır. Çevremizi dolu insanlarla doldurmaya çalışmaktır bir de. Çünkü boş. İnsanların çoğu boş. Yani yapıyorsun arkadaşınla dört saat karı kız muhabbeti yapıyorsun. O dört saati neden bir dil öğrenmeye ayırmıyorsun? Neden geleceğine faydalı olabilecek bir bilgi araştırmaya ayırmıyorsun? TikTok'ta geziyorsun boş boş. Ay ay bak ne güzel çekindik. Ay bu böyle mi bilmem ne. Uğraştım ben oyunculuk sektörüyle de uğraştım. Bayağı bir uğraştım. Orası mental efora, fiziksel efora değmeyen bir yerdi. O yüzden bıraktım. Çok fazla torpilin döndüğü ve çok fazla çirkinliğin olduğu, haksızlığın olduğu bir sektördü. Bıraktık.
Evet, doğru mücadele bilinçli nesiller yetiştirmektir. Ben buna karar verdim. O yüzden öğretmenlik okuyorum. İkinci üniversite olarak. Ve sizin de okuldan kaçmanızı istemiyorum arkadaşlar. Elbet bir gün bir disipline gireceksiniz. Sabah sekizde kim derse gidecek? Sen gideceksin. İşin ne? Ha, gitmeyip ne yapacaksın? O vakitte ne yapacaksın? Bana onu söyle. Da Vinci uykusu. Ben de uyuyordum. dört saat, beş saatlik uykularla. Ama bir şeyler yapıyordum oyunculuğa dair. Sürekli Eric Morris, Stanislavski o yöntemleri çalışıyorum. Eric Morris oyunculuk yöntemleri. Vakti değerlendirmek. Zamanı kafaya takıyorsun. Yaşlılığı kafaya takıyorsun. Ay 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 ay. Şikayet et. Çok konuşan insanlardan olmayın. Çünkü çok konuşan insanların genelde konuşmaktan başka yapacak hiçbir şey yoktur. Dürüst olan insan, başarılı olan insan zaten fark edilir. Sadece bir yere odaklanması gerekir. Birden fazla multidisipliner yaklaşıyorsunuz. Evet, ben İngilizce öğrendim. Ortaokul, T E D Ankara Koleji. Öğrendim İngilizce. Ortaokul, lise. E, Almancayı da orada. Sonrasında unuttum tabii Almancayı, üstüne gitmediğim için. Sonra İtalyanca, <laughs> Yunanca, şimdi Fransızca. Bırakmayacaksınız. Bırakamazsınız. Fransızca. Neden Fransızca? Şimdi artık İngilizce çok klişe ve banal olacak. Ama İngilizceyi artık herkes biliyor. Kanada dışarıdan imigrasyon kabul eden güzel bir ülke. Gerçekten özgürlükleri yaşayan bir ülke. Ve Fransızca Almanca'ya da nazaran daha çok yerde konuşuluyor. Espace Schengen olan, yani Schengen vizesi geçerli bütün ülkelerde konuşuluyor. Paybağ'da konuşuluyor işte. Mesela Hollanda'da, İsviçre'de konuşuluyor. Bütün Frankofon Quebec ülkelerinde konuşuluyor Fransızca. Afrika'da konuşuluyor. Ki Afrika'da çok ciddi ticaret imkanları var. Fransızca ihtiyaç duyan, Fransızca istihdam sağlayan, Fransızca istihdam sağlayan birçok firma var. Fransızca bilirseniz, belgelerseniz gerçekten hayatınızın değişeceği kanaatindeyim sevgili arkadaşlar. Ve ben de bunun okulunu okuyorum. Size de yardımcı olmak istiyorum. Gelin beraber para tuzağına boyun eğmeden, çünkü herkes kolay yoldan para kazanmanın peşinde. Ama herkes kolay yoldan, basit düşünün ya, makroekonomi, mikroekonomi hiçbir şey bilmiyorsunuz. İktisata dair hiçbir şey bilmiyorsunuz. İktisatın tanımı neydi zaten? İnsanların sınırsız isteklerini sınırlı kaynaklarla karşılama çabası değil mi? Karşılayamıyoruz. Çünkü herkes kolay yoldan para kazanırsa ya da herkes bir şekilde para kazanırsa paranın değeri olacak mı? Alım gücü olacak mı? Kağıt parçası olacak. Kağıt parçası. Kağıt parçalarından kaçmayın.
Burada kinaye var. Testlerden de kaçmayın. Test çözmekten de kaçmayın. Başladıkça seversiniz. Düzenli sporun bana hatırlattığı şey oydu. Oynadıkça ısınırsın. Gecenin ikisinde karda kışta antrenman yapıyorum. Millet diyordu ay yazın yaparız. Ay ay soğukta nasıl yapıyorsun? Benim bir idealim vardı. Onun peşinden gitmem gerekiyordu. Gecenin ikisinde ya da eksi iki derecede de o bereyi takıp o eldivenlerle ellerim buz kesmiş bir vaziyette oynamam gerekiyordu. Ayakkabımın tabanı yırtılmış bir vaziyette oynamam gerekiyordu. İdealim uğruna. Sevdiğim şey uğruna. Tutkum uğruna. Aşkım uğruna. Bir aşk bulun kendinize. Fransızca güzel bir aşktır. Boy uzatmayla alakalı, genetik saç dökülmesiyle alakalı, kilo vermeyle alakalı videolar, ilişkilerle alakalı videolar, üniversite hayatıyla alakalı videolar her daim gelecek. Kağıt parçalarıyla yüzleşmekten sonsuza kadar kaçamazsınız. Üstüne gidin. Sonrasında gücünüzü keşfettiğinizde pişman olmayacaksınız. Eğer gücünüzü keşfedemezseniz savrulursunuz. Kadın peşinde koşan adamlardan, serserilerden farkınız kalmaz. Çünkü günün sonunda o adamların yanında kimse durmaz. Çünkü adam kendi hayatının sorumluluğunu ihmal etmiştir. Bizim gelecekteki çocuğumuza bırakacağımız en iyi miras, hem dış görünüşümüze dikkat eden bir adam olmak, hem aktif, dinamik, eğlenceli ama bir yandan sorumluluk almasını bilen, vakur, ağırbaşlı, aynı zamanda mütevazi bir adam olmaktır. Kimi küçümsersen başına gelir. Çünkü küçümsediğinde rehavete kapılırsın, çaba sarf etmezsin. Bakarsın çaba sarf edenler seni geçmiş. Tavşan kaplumbağa olursun. Tavşan olursun. Tavşan olmamak için bugünden itibaren, bu videoyu izlediğiniz günden itibaren bir şeyleri değiştirmeye var mıyız? Benimle Fransızca öğrenmeye var mısın? Apadugen rapidmo, yani Türkçesi hızlıca kolay yoldan para kazanmayı amaçlayan ticaret merkezlerine boyun eğmeden reklamını görüyorsun, bir araştırıyorsun, üç bin, dört bin, beş bin, ooo aileni ikna etmeye çalışıyorsun. Anne nereden bulacağız para? Bu toplara girmeden benimle Fransızca öğrenme var mısın, yok musun? Bunun cevabını yorumlarınızda bekliyorum. Kişisel Instagram hesabım daima sizlere açık. Yorumlar daima sizlere açık. Burası da daima sizin kanalınız. Bunu unutmayın. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Çünkü devamı gelecek.